Bugünü iadeyi ziyaret oldu aslında baktığımız zaman.
Evet. Zaten abi olmaz mı her zaman?
Neler söyleyeceksiniz bugün için efendim?
Peşindeyiz ya. Kenan abi
Kışa bir açılış yapıyor kendisi.
Hı hı.
neredeyse arkasındayız yani. Çok güzel bir gece bu gecede.
Hı hı.
Onun için de koşa koşa geldik. Hava da soğuk ama güzel, içimizi ısıtacak bir hava
Hı hı.
Evet evet.
olacak.
Şimdi birazdan ter, <laughs> içeride terlemeye başlarız biz.
<laughs> Efendim dizi de harika gidiyor. Neler söyleyeceksiniz özellikle reyting başarısı için?
Ya gerçekten çok güzel gidiyor. Yani bu hafta artık ya ilk hafta da çok güzel geldi. Bu hafta gerçekten yerini koruyacak bir reyting aldı.
Hı hı.
Yani çok biliyorsun söylemiştim. Ekip çok güzel, her şey çok güzel.
Evet.
İşte öyle güzel işlerde hikayemiz de gerçek.
Hı hı.
Bence seyirci de bunu aldı ve çok güzel mesajlar alıyoruz.
Hı hı.
Yani Hülya öğretmenimiz bir tane. Ben çok o, o dönemin öğretmenlerinden biz de orada.
<laughs> Nasıl yorumluyorsunuz efendim
Gerçekten.
Valla o öğretmenlerle büyüdük.
oyunculuğunu?
Dolayısıyla yani benim mesela ilk beş sene ilk aynı öğretmen, dolayısıyla hayatımızdaki önemi çok önemli.
Hı hı. Evet.
Onun için de Hülya öğretmenler bizim hayatımızda, ülkenin de geleceğinde çok önemli yerleri var.
Hı hı.
Bu hafta izlerken ben de.
Beyza da mükemmel oynuyor. Vallahi gözlerim dolu dolu oluyor.
Aa.
Onun için müthiş gidiyor her şey. Çok seviyorum.
Bu hafta yani ha, Engin'den mi?
Eleştiriler geliyor mu efendim Engin Bey'den özellikle?
O gelmedi, tam tersi bir sesi kesildi.
Evet.
Yok, çok çok iyiydi.
Şöyle bir baktım, dedim gözlerim mi doldu?
Çok iyi.
Evet biraz duygulandım diye.
Çok iyi, çok iyi. Yani dizinin tamamı öyle yani tabii ki.
Hı hı.
Yani bütün sahneler öyle. Çok çok etkili.
doksanları özledik mi efendim?
Ya ben hikayeyi biliyorum,
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
çekiyoruz. Ona rağmen izlerken ya Bergüzar'ın bir sahnesinde içim dağıldı ve dedim ki ya bu bize bunu yapamazsın ya.
İzlerken.
Bu kadar iyi oynayıp içimize gerçekten işledi bu hafta.
Bu set aslında şöyle diyebilir miyiz efendim? Duyguların arşa çıktığı bir set diyebilir miyiz?
Öyle. Yani onu birebir çocuklar oynarken de çocuk oyuncularla da Bergüz'ün sahnelerinde bir set onu yaşıyor.
Hı hı.
Yani gerçekten reji ekibinden tutun da e, bütün herkes aynı duyguyla çekiyor.
Hı hı.
O yüzden de bence biz çekerken de bu duyguları yaşıyoruz.
Hı hı. Efendim titriyorsunuz farkındayım. Çok da üşütmeyelim sizi.
Hadi geçelim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kolay, size de kolay gelsin.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar dileriz. Buraya geldi ve yedincisi de <laughs> çekildi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? İlk sizden başlayalım abi.
Valla e, böyle ufak ufak geldik geldik aslında Türk sinema tarihine geçtik.
Hı hı.
on dördüncü yılda yedinci film. Bu başka bir heyecan çünkü bizden başkasının nasip olmamış bir heyecan.
Hı hı. Türk sinema tarihinde yok ama dünyada da e, Godzilla yirmi dokuzuncu yirmi dokuz seri filmiyle birinci sırada.
O canavar, o başka.
<laughs>
James Bond var yirmi yedi ama onun hepsi yirmi beş ama her seferinde başka.
yirmi beş.
Bizde Kayınço Gökhan bir tane. Yani Köfte Necmi bir tane. Dolayısıyla biz kendi adımıza bir e, rekoru imza attık. O yüzden e, Türk halkına da teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bize bunu yaşatıyor. Yani yaşımız kemale erdikçe bunu anlıyoruz.
Hı hı.
Biz ilk başta böyle aa filmimiz tuttu diyorduk. Sonra abi üç oldu, dört oldu, beş oldu. Adamın sakalları beyazladı. Ben kestirdim geldim. Yani e, o yüzden şey,
Kadro eksiğini de sormak istiyorum. Gözlerimiz e, Fatma Servetsiz kaldı. Acaba Servet, Servet istediği için mi yok bu yedinci seride?
şöyle ki şimdi servet arayışı hiçbir zaman bitmiyor biliyorsun. Türk insanının da servet arayışı bitmiyor. Bizim servetin de bitmiyor.
Hı hı.
Filme gelenler servetin nerede olduğunu görecek.
Filmde var o zaman diyoruz efendim.
Nerede olduğunu görecekler.
Nerede olduğunu görecek. Peki Şevket Bey efendim merhabalar diyelim.
Merhabalar efendim.
yedinci e, seri neler söyleyeceksiniz? sekiz, dokuz, on devam edecek gibi de duruyor zaten.
Vallahi ben etmez dersem yalan söylemiş olurum.
Hı hı.
Çünkü yani Ee, yani üç yüz bölüm falan diyorduk. yedi yüz bölüm arka sokaklar oldu. İşte sinema, yani kendi e, sinema tarihime baktığım zaman dünyaya bakmasam bile yedinci e, yani on dört senede yedinci e, Çakallarla Dans filmi. Yani benim için büyük macera tabii bu. Ve bunların hepsini e, bu dizi sektörü devam ederken, tiyatro devam ederken, her şey devam ederken yaptık. Ee, valla mutluyum. Ben çok sevdiğim kayın, kayınço Gökhan karakterini yine oynadığım için, tekrar seyircinin karşısına çıktığım için, özellikle sinemalarda ve gösterime girdiği için mutluyum. Ee, benim için de çok özel, e, güzel bir e, anı olacak. Çünkü bundan sonra devam edip etmeyeceği, hepimiz yaşlandık, ne olacağımız belli değil. O yavaş yavaş bir ayağımızla çukura girebiliriz. O yüzden de e, ne kadar çok, ne kadar, ya öyle deme.
Daha genciz ya.
<laughs> Ne kadar, yani ne, yani kaç olur bilemeyiz ama e, çok renkli, çok e, e, klasik drama, eğlendiğimiz diyeceğim.
Hayırdır lan?
Ya biz Çakallar Dansı eğlenmeden çekemeyiz zaten. Beraber eğlendiğimiz için bu kadar iyi filmler olduğunu düşünüyorum. E, bu sene büyük sıcaklara rağmen, büyük ızdıraba rağmen yine iyi bir film çektik. E, alt tarafta e, Türk sinema seyircisiyle biz de büyük bir merakla bekliyoruz. Hayırlısı olsun.
Kayınço ekibiyle birlikte aramaya oldu. En çok da konuşulacak taraf galiba o taraf olacak efendim.
Sen nereden biliyorsun bunları bakayım? <laughs> Arımaya.
<laughs>
Vallahi ben
Fragmanlarda bütün
Evet.
Arımaya, ben ben baba Maya'ydım.
verdiler.
Ee, Maya'nın babasıydım ben. Spoiler vermeyeyim. Vallahi zor. Ee, ya bir kere kostümler kaşıntı yapıyor güzelim. <laughs> Sıcakta. Ee,
Bak hava otuz dokuz derece, İzmir'deyiz. Hepiniz Çeşme'de, Alaçatı'da vay efendim işte şu oyuncu e, sevgilisine sarıldı falan.
tabii. Olmuş mu olmuş.
Bu adam tilki kostümündeydi. Bu arkadaşlar <laughs> arıydı. Biz anasını satayım, yani dur anasını satmayalım.
Arkadaşlar. <laughs>
Rojda Demirer filmimizde İzmir'i uğruna İzmir'in yakıldığı Nalan karakterini canlandırdı. Diren Polatoğulları yakıyor ama kendisi şu an yok, o da sette.
Yani şunu söylemek istiyorum, çok özür diliyorum yönetmenim.
Evet.
Ee, bu film e, diğer e, yedi filmden daha güzelliklerle dolu bir film.
Hı hı.
Yani bunu açık ve net olarak söyleyebilirim.
Fragmanlardan da belli zaten.
Yani güzelliklerle dolu olduğunu tekrar tekrar.
Hı hı.
Evet.
Bakın komik mi o tartışılır. Yani birden birden daha mı komik, üçten, beşten, ikiden,
Güzellikler, güzellikler.
Komik.
dörtten mi? Bak orası başka bir şey. O, o zaten bizde var.
Sizin için peki? Hı hı.
Ama güzelliklerle dolu olduğunu seyircimiz
Hı hı.
İşte
İzleyince görecek.
görecek yani.
mesela biri burada.
Hayır.
Evet, Rojda Hanım'a gelmek istiyorum. Efendim, e, Çakallarla Dans'a yediye dahil oldunuz.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz? İlk önce ekip işi ve çekimler işi.
Ya şöyle, zaten ekibin yüzde seksenini tanıyordum.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımla böyle bir işin içinde olmak, e, gerçekten bu harika oyuncu kadrosunun içinde olmak aşırı büyük bir mutluluktu.
Hı hı.
Ya biz sette şöyle söyleyeyim size, sahneleri çekerken doğru düzgün mizansen bile almıyor. Ekip o kadar alışkın ki birbirine.
Hı hı.
Ya Murat bize genel anlamıyla bir şeyi veriyor ve herkes ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Ya bu büyük bir şey.
Teklif nasıl geldi?
Bir şey söyleyeceğim. Timur ve Didem zaten çok eski arkadaşlarım ve gerçekten beni arayıp Ya bir işi kabul etme süren beş dakika olabilir mi? Benim mümkün değil yani. Beni aradı, evet.
Tarihte ilk midir bu sizin için?
Çünkü böyle bir ekiple zaten hayır demek mümkün değildi.
Hı hı.
Ya böyle bir işin içinde yedincisinde olmak e, zaten hayır diyebileceğim bir şey değildi.
Hı hı.
Ama ilk defa yani daha doğru düzgün senaryoyu bile okumadan evet dedim, itiraf ediyorum yani.
Hı hı.
Ve iyi ki de demişim. Çok mutlu çalıştım.
Peki efendim, e, Çakallarla Dans ekibi bugün de aslında sizin mekanınızda.
Evet, evet.
Bugün de e, ön eğlencesi diyebilir miyiz burada?
Aynen öyle. Biz gala öncesi ve vizyon öncesi son bir toplanalım dedik.
Hı hı.
Burada böyle bir gece yaptık.
İnşallah hesap gelmeyecek.
Her ay, her ay geleceğiz Rojda.
Ay canım. Emin misiniz? Her ay
Ben zaten gidiyorum çünkü böyle durumlarda hesap genelde bana kilitleniyor.
Her ay geleceğiz.
Taksi.
Gel gel.
Mekan sahibi olarak rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım
Yok yok.
Canım arkadaşım.
sekizi çekeriz.
Yok yok, bu akşam olmaz.
Canım
Bu akşam olmaz, korkma.
Timur Bey, hemen sormak istiyorum.
Efendim.
Hastasıyız dedi, artık bir e, fenomen haline geldi.
Evet efendim.
Kelime anlamında da fe- fenomen haline geldi. Neler söyleyeceksiniz? yedinci serisindeyiz artık filmin.
Vallahi inanılır gibi değil gerçekten.
Hı hı.
Ama geldik, buraya kadar geldik. iki bin ondan beri. Yani bu, bu, bu arada gerçekten bu, bu zamana gelişimizi de seyircimize gerçekten teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bizi yalnız bırakmadılar ki film de yedinciye kadar geldi.
Hı hı.
E, hikaye devam ediyor, karakterler devam ediyor. Ee, tatlı bir hikaye çıkıyor ortaya her seferinde ve eğleniyoruz, gülüyoruz.
Hı hı.
Ama yedinci film bence daha eğlenceli, daha komik oldu diyebilirim yani.
İzmir'de e, o sıcaklarda güvenlik görevlisi olmak nasıldı havuz başında?
Çok iyiydi gerçekten.
<laughs>
E, havuz başındaydık işte. <laughs> Yani sıcaktı, çok dert, dertli bir çekim süreci de geçirdik gerçekten
Ama havuza giremiyorduk.
Hı hı.
havada, yani otuz sekiz otuz dokuzlarda çalıştık. Ama güzeldi, keyifliydi. İzmir'de olmak güzeldi her şeye rağmen.
Hı hı.
E, o açıdan da e, biz İzmir'de iyiydik ya.
Ve beş dakika Evet, beş dakikada iknayı da sormak istiyorum.
Siz Çeşme'deyken biz İzmir'de güzellik yani.
Nasıl oldu? Rojda Hanım'ı beş dakikada siz ikna ettiniz.
Vallahi Didem çok baskı yapmış. Ben bir kere aradım.
Hı hı.
Evet.
Hadi, hadi, hadi Rojda beraberiz galiba falan dedim ama Didem bayağı baskı yapmış diye duydum ben
Evet.
Hı hı.
ondan sonra.
Yani unutmayın. Fatma Didem Balçın'ın bir yerlerinde gizli. Yani telefonda Rojda bu rolü oynuyorsun dediğinde
Kesinlikle. Kesin. Kesin. Evet, aşkım kabul ediyorsun, bitti. Hadi görüşürüz, beraber aynı işteyiz. <laughs> Böyle bu kadar.
hatta
Daha karşı cevap vermeye fırsat
Ben
bak
vermedi.
asla asla veremezsin.
hatta ben e, Rojda'yı aradım. Dedim ki Rojda hayırlı olsun, kabul etmişsin <laughs> teklifimizi.
<laughs>
Çünkü benden bir şey demeden Didem cevabı.
Beş dakika rolü anlatmaya çalıştım. Hani yazar olarak şey olarak Rojda'nın hiç umurunda değildi. Zaten o kabul etmişti. Sonra ben para konuşmasına geçtim. <laughs>
Rüya Joriş de var bu filmde.
Evet.
Dahil oldun, neler söyleyeceksin Rüya?
Vallahi çok mutluyum yani böyle bir ekiple, böyle bir işin içinde olmak beni çok mutlu etti.
Hı hı.
Yeniden teşekkür ederim sevgili hem yapımcımıza hem de yönetmenime.
Hı hı.
Sıcaklar beni çok etkilemedi. Biz daha ferah ferah <laughs> kostümlerle oynadık. Ee, Umarım
Evet.
Mayo ile salınıyorlardı.
bahsettiği güzelliklerden bir tanesi de bizlerizdir.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Güzeli'nde oynadım.
Çok iyi sonuçlar getirebildim mi emin değilim ülkemize ama elimden geleni yaptım.
Rüya, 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 rüya.
<laughs> Heyecanla bekliyoruz.
Ülke puanı yükseldi.
Yani ülke puanı almak da çok önemli biliyorsunuz. Siz o kuşaktanız yani. Bizim yaşımızdakiler hatırlar.
Evet. Yani bir de başımızda Didem Hanım var. Hani hiç kolay da değildi. Bir de Türk olarak Didem'i temsil etmek hiç kolay bir olay olmadı.
Rüya, Rüya bir de bizim filmimizdeki karakteri ikinci olmanın birinci olmadan daha önemli olduğunu iddia eden Türk güzelini oynadı. <laughs>
Ee, tecrübeler diyelim. <laughs>
Efendim son olarak da Şevket Bey tekrardan size gelmek istiyorum. Arka sokakları sormak istiyorum. Durdurulma cezası aldı. Neler söyleyeceksiniz? Sizin bir tepkiniz de olmuştu aslında.
E, henüz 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 öyle bir ceza alıp almadığı kesinleşmedi açıkçası.
Ödülümü aldım dediniz ama. Hı hı.
E, Türk televizyon tarihinde birden çok e, defa bu tip şeylerle rastlandı. E, bu arka sokakların da başına geldi ki bence e, televizyon adabını en iyi bilen bir yapımcının elinden doğmuş bir hikayenin e, yedi yüz bölüm devam eden, on dokuz sene devam eden bir dizinin başına gelmesi üzücü. E, olabilir, RTÜK'ün kararıdır bu.
Hı hı.
E, yani saygı duymamakla beraber e, e, bu bir karardır. Bu kararın devamlılığı, bu kararın e, ne kadar genişleyeceği ürkütücü.
Hı hı.
E, Türkiye'de sanat, sanatçı, televizyon dizisi, senarist, oyuncu ve kocaman bir sektörün içinde bulunduğu e, bir işin e, cezalandırılması yalnız Arka Sokaklar özelinde değil.
Üç dizi daha var.
E, e, üç dizi var, dört dizi var. Önüm, geçen sene yine Kızılcık Şerbeti ve diğer dizilerin de başına geldi böyle şeyler.
Evet. Evet.
Olmamasını diliyoruz.
Hı hı.
E, bu konuda bizim bir hatamız, dizi olarak bir hatamız olduysa tabii ki kabul ediyoruz. E, ama bunun e, bir e, cezalandırma yöntemi ve cezalandırma yönteminin hiç tartışılmadan e, gerçekleştirilmesi, uygulanması e, çok üzücü. Sektörümüz için de çok gergin. E, bu tip problemlerin e, artık yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de yaşanmamasını diliyoruz. E, herkese de e, selametler, saygılar, sevgiler diliyoruz.
Meşhur gülüşünüzde de aslında tepkinizi de vermiştiniz efendim. Gonca Vuslateri de size bir tweette cevap verdi.
Sağ olsunlar, yani olabilir dediğim gibi, yani her canlı e, bu tip cezaları e, <laughs> yaşayacak yani.
Hı hı.
Yaşamıştık, yaşadılar ama dediğim gibi bizim gibi yani bizim gibi gerçekten e, televizyon adabını, aileleri, Türk insanını düşünen, e, ona göre senaryolar yazan bir dizinin bile başına gelmesi yani çok enteresan. Yani Arka Sokaklar dizisi, ben içinde on dokuz senedir varım, yedi yüz bölümlük bir dizinin demek ki bir hata e, görülmüş ama e, bu hataların e, nedenleri, neden bu hale geldiğimiz, niçin bu yani e, dokunulmayacak ya da hiç senaryo yazarken bu tip konulara girilmemesi gerektiği konusunda bilgilendirilmeli. E, bizler de hayal kurmakta e, daha e, özgür, özgürlüklerimizin sınırlarını bilelim. Yani bu dediğim gibi ürkütücü.
Ee, inşallah bu tip şeyleri bir daha yaşamayız.
Efendim Arka Sokaklar bir hayal ürünü değil miydi?
Hayal ürünü falan değil. Artık o sokaklar Türkiye gerçeği.
Hı hı.
Yani Türkiye gerçeği olmamış.
Hep dizilerin başında yazarlar ya hayal ürünüdür diye.
Türkiye'de yo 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 Türkiye'de Türkiye'de olmamış herhangi bir olayı e, bizim dizide göremezsiniz.
Hı hı.
Olmuş. Hatta bu haber olmuş. E, hatta bu haberlerin içinde e, bu olayları yapanların cezalandırıldığı bir ülkedeyiz.
Hı hı.
Yani aradaki mesele biz adalet sistemimizle yaptığımız dizinin arasında da bir karar vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani eğer bu gerçekliği Türk adaleti yaptıysa bu dizinin, bir dizinin içinde bu konuyu bizim işlememiz de çok normal aslında.
Hı hı. Peki efendim o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Eyvallah, sağ ol.
Şefim merhabalar diyelim.
Merhaba, ne haber, nasılsın?
Çok iyiyim şefim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Çok sağ ol.
Bugün Kenan Doğulu, neler söyleyeceksiniz bugün için?
Kenan canımız, çok seviyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim de artık set bitti, yavaş yavaş birazcık sokağa çıkabilmeye başladık.
Evet. <laughs>
Yıl bitmeden önce keyfimiz yerinde.
Neler söyleyeceksiniz MasterChef?
MasterChef bitiyor artık. Çok az kaldı.
Evet. Son zamanları.
sekize düştük.
Evet.
Ee, siz dokuzu seyrediyorsunuz gerçi ama artık finale doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Müthiş bir sene oldu. Ee, bir an önce bitsin artık. Biz de işlerimize dönelim diyoruz valla.
<laughs> Yarışmacılar arasındaki aşkı da bir soralım efendim. Neler söyleyeceksiniz bu aşk için o zaman diyelim.
Ya valla. Ya hepsinin tek aşkı, ortak aşkı yemek aslında. Ya bu senenin en güzel tarafı hepsi çok iyi arkadaş oldular.
Hı hı.
Hepsi birbirleriyle çok iyi geçiniyorlar. Ee, yani öyle bildiğimiz bir aşk maşk falan yok.
Hı hı.
Keşke olsa aşk güzel şey.
Şefim, e, gitgide kilo vermeye devam ediyorsunuz. E, o günden bugüne kaç kilo daha gitti?
Abi hiç gitgide kilo vermeye falan devam etmiyorum. Benim olayım şu. MasterChef bitiyor, yirmi kilo veriyorum. MasterChef başlıyor, sonuna kadar on kilo alıyorum. Öyle on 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 düşüyorum yani.
<laughs> O zaman o zaman şefim teşekkür ederim.
<laughs> Totalde. <laughs>
Siz de fazla üşütmeyelim. Havada çok sağ ol.
Sağ ol, çok teşekkürler. Çok mersi.
Çok Nasılsınız bugün Kenan Doğulu günü?
Çok iyi.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Evet. Vallahi çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Kendisini sahnede izlemeye bayıldığımız bir sanatçı.
Hı hı.
Bakalım, çok merakla ve heyecanla bekliyorum.
Ali Bey'i göremedik.
Evet ya.
<laughs>
Çünkü ev taşıdı o.
Evet.
Yani gerçekten e, evi tek başına taşıdı diyebilirim, sağ olsun eşim.
Hı hı.
Onu dinlenmeye aldık. O yüzden ben gelebildim.
Hiç yardımınız olmadı mı diyelim efendim o zaman?
Oldu, ben de işte çocuklara baktım, o evi taşıdı gibi olunca işte ben biraz daha iyi durumdayım.
Ev taşıma süreçlerinde genelde birazcık biliyorsunuz ki aç kalmalar çok olur. Siz de aç kalmaya dayanamazsınız ama o süreçler nasıl geçti diyelim.
Hallettik ya, hallettik aman.
<laughs>
Gerçekten iki çocukla taşınma zor diyebilirim. Siz iyi misiniz?
Kesinlikle bizler de çok iyiyiz efendim.
Görüşemiyoruz. Oh.
Hemen şunu da sormak istiyorum. Hakan Gence'ye katılmıştınız ve e, konuşmalarınızda aslında gündem oldu efendim.
Evet. Öyle mi?
Sosyal medya olsaydı ben Nihal'i canlandıramazdı, canlandıramazdım demiştiniz.
Zor zamanlar yaşardım dedim, evet.
Hı hı. Ne gibi zorluklarınız olurdu efendim eğer o dönemlerde?
Yani Şimdi beni konuşturma.
Birazcık konuşalım.
Söyleyeceğimi söyledim işte. Karakterler üzerinden oyuncular da linçlenebildiği için e, o yüzden bazen orada kafalar karışabiliyor.
Hı hı.
O yüzden zorluk yaşardım diye düşündüğümü belirttim.
Son dönemlerde de özellikle sosyal medya artık dizilere yön verebiliyor diyebilir miyiz efendim? Oyuncuların dahil olması, oyuncuların e, projeden ayrılmasına varana kadar.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Uzundur televizyonda yokum, o yüzden onu bilemeyeceğim.
Hı hı.
Emin değilim.
Peki artık sosyal medyayı çok fazla takıyor musunuz gene kafanıza?
Nasıl takmayayım, ben de insanım. Üzülüyorum ya.
Hı hı.
Yani yanlış anlaşılmak, işte yanlış değerlendirilmek.
Hı hı.
Ya bir dakika aslında öyle demek istemedim. Ay öyle değildi aslında. Üzüyor insanı tabii yani.
Tekrardan televizyona döndüğünüz zaman bir projede eğer sosyal medya linçleri olursa Hazal Kaya ne yapar?
Ee, terapistimle görüşürüm muhtemelen. <laughs> Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok soğuk.
Kolay gelsin.
Fazla da tutmayalım sizi.
Ay. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Kaybolduğumuz bir gün olsun.
Yürüyelim isterseniz birlikte.
Film, film, yok yok yürümeyelim.
Hı hı.
Hemen konuşalım dağılalım.
Sinemaya geldiniz sonunda.
Sinemaya geldik, evet.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Yeni yılda yaklaştı aslında. Var mı yeni yıl projesi?
Evet.
Sahne alacak.
Ne sinsilikle geldin arkadan?
Hangi filmi izleyecekler diye sor dedim ben.
Mutlaka Berat'a geldik ya. Çok merak ediyorduk, evet.
Ha, güzel.
Çok da sevildi aslında. E, Dün de premieri oldu.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Evet. Dün gidemedik, evet. Dün gitmeye çalıştık da ikimiz de çalışıyorduk.
Hı hı.
Bugün o yüzden geldik böyle.
Evet.
Çok güzel bir filmmiş. Çok çok güzel şeyler okuduk.
Hı hı.
Vallahi merakla bekliyorum ben de.
Siz nasılsınız Oğuzhan Bey? Yeni yılda sahne alıyor musunuz?
Çok iyiyiz. Evet, yeni yılda çalışıyorum.
Neredesiniz?
Antalya'da olacağım.
Hı hı.
Ee, şimdiden herkese de güzel, şahane bir yıl dileyelim.
Hazal Hanım?
Hakikaten filme çok geç kaldık, ondan müsaade istiyoruz bunu.
Evet, evet, tabii.
Bir dahakine uzun uzun konuşuruz.
Tamam. Hazal Hanım yalnız mı bırakacaksınız yoksa beraber mi olacaksınız yeni yılda da?
Tamam. Ya eğer seti müsaade ederse evet, beraber olacağız.
Beraber olacağız zaten.
Son olarak o zaman şarkı yazacağınızı söylemiştiniz Hazal Hanım için. Ama çalışmalar başladı mı?
Öyle demedi. Tam olarak öyle demedi.
Tam olarak öyle demedim.
Ay şarkı, illa ona da bir şarkı gelir demiştiniz aslında.
Konuşacağız hepsini sonra.
Peki, çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Bay bay. Kolay gelsin.